Recep Tayyip Erdoğan. Milletvekili de M H P'ye vereceğiz. Cumhur İttifakı. Yollarımızdan dolayı, SİHA'larımızdan, uçaklarımızdan bütün sanayimiz gelişmiş. E bunları da görüyoruz. Halk görüyor yani. Biz eski M H P'den gelmeyiz. Reis'i de destekliyoruz. İnşallah hayırlısıyla seçimi de alacağımıza inanıyoruz.
Tabii ki Cumhur İttifakı'na oy vereceğiz. Çünkü Siyonist ve emperyalist düzenin Büyük Orta Doğu üzerinde kurmuş olduğu planların Türkiye'yi hangi şartlarda dize getirmenin hesaplarını yaptığını hepimiz biliyoruz. Onun için Cumhur İttifakı'nın yanında yer alacağız. Çünkü bugün Millet İttifakı Kandil'den besleniyor, Kandil'den talimat alıyor. Amerika'dan, İngiltere'den, İsrail'den almış olduğu emirlerle beraber birbirine benzemez yedi kişiyi bir araya getirdiler. Bu ülkede yönetime talipler. Ama bizim Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının, ülkesini seven Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının bunlara ben oy vereceğini zannetmiyorum. Zaten ben kişisel olarak fikrimi söyleyeyim. Gözlemlediğim kadarıyla şu gördüğünüz Torul'da her yüz kişiden doksan beşi Cumhur İttifakı'nın yanında yer alıyor. Bu da yakında sandığa yansıyacak. Hep beraber göreceğiz. Türkiye genelinde de ben yüzde elli altı olarak bu seçimi alacağını çok net ifade ediyorum. Bizim Türk milletimiz duyarlıdır. Zillet İttifakı'na oy vermeyecek diye düşünüyorum ben.
Merhabalar. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan bu Türkiye'de her şey yaptığı için ondan başka kimseye vermem. Tünel yapmış, yollar yapmış. Yaptığı bu kadar şeyle hala da Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanına gider. O boşuna uğraşmaz. O kolay kolay AK Parti'yi buradan yıkamaz.
Erdoğan. Ondan başka lider yok onda. altı yedi kişi birleşip de bir Türkiye'yi yönetemezler.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Yapılan işler var, yapılacak olan işler var. Bunları biz biraz daha düşünerek Erdoğan diyoruz.
Reis. Ondan başka büyük adam var mı? Reis var mı da? Şey ben dönemlerini de gördüm. İstanbul'da yattığım zaman hastanede ben rehin kaldım. Para yatırdım öyle çıktım. Bak şimdi Tayyip geldi ne oldu? Hastanelere rahat gidiyoruz. Onun için en büyük Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Yani görüyorsunuz da Erdoğan'dan başkası var mı? Bu bolluk bir şey. İnsanlar refah içerisinde, daha ne diyeyim?
Kılıçdaroğlu.
Erdoğan. Ben altmış bir yaşındayım. Yapılan şeyleri görüyorum. Mesela e, ben Gümüşhaneliyim. Zıgana Tüneli'nin açılışındaydım. altı saatte giderdik. Sonra dört saate düştü, üç saate düştü. Şu anda bir buçuk saat. Kelkit, Gümüşhane Kelkit.